Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar CNN Türk ekranlarından siz değerli öğrencilere yol göstermesi için tercih zamanında birbirinden kıymetli konukları ağırlıyoruz. Ve bugünkü konuğumuz MEF Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muhammed Şahin. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Biraz böyle MEF Üniversitesi yenilikleriyle de ünlü bir okul. Biraz bu yeniliklerden bahsedebilir miyiz?
Evet, teşekkür ediyorum. Yeniliğimizin ilk adımı eğitim öğretim modeliydi. 2014 yılında üniversitemizi açtık ve farklı bir eğitim sistemiyle Flip Learning, ters yüz eğitim sistemi, işte Flip Classroom olarak da geçiyor.
Flip Learning.
Ters yüz eğitim sistemi, yani içerik önceden öğrenciye bir video ortamında sunuluyor, videolaştırılıp. Daha sonra öğrenciye deniyor ki derste bu videonun içeriğini siz tartışacaksınız. Hoca olarak ben moderatörüm. Hoca tahtaya geçip ders anlatmıyor bu sistemde. Tamamen öğrenciler sınıfı yönetiyor. Yani öğrenci merkezli deriz ya hep. Öğrenci merkezi aslında eğitimde başlamalı. Öğrenci merkezi demek öğrenciye işte olanaklar sunmak değildir. Bununla birlikte ters eğitim sistemi, Flip Learning eğitim sistemini destekleyen dijital kaynaklar gelişmeye başladı 2016'dan itibaren. Bu dijital kaynaklar yapay zeka destekli, kişiye uyumlu, adaptive learning diyoruz. Kişiye uyumlu dijital kitaplar. Bu kitapları 3 yayın evinden itibaren, 3 yayın evi çıkarıyor şu anda dünyada. 2016'dan itibaren üniversite olarak Türkiye'de tek kullanan üniversiteyiz kurumsal olarak. Kurumsal demek ücretini biz ödüyoruz bu 3 platformun, öğrenciye ücretsiz veriyoruz. Mesela öğrenci derse geldiği zaman fizik dersinde hoca diyor ki fizik dersini şu platformdan işleyeceğiz. Yani referans olarak kitap örnek verilir ya, şu kitabı satın alın. Biz öyle demiyoruz. Şu platformun ücretini de üniversite ödüyor, size kullanıcı kodu veriyoruz. Bunu bir yıl, iki yıl kullanabilir öğrenci o dersi için. Kalırsa ikinci yıl tekrarlayabiliyor. Ve orada örneğin bir örnek soru çözdüğü zaman öğrenci diyelim ki sonucunu yanlış yaptı. Öğrenciye bir bildirim gönderiyor yapay zeka. Diyor ki şurada hata yaptın. O yaptığın hata matematiksel bir hata. Fizikle ilgili bir sorunun yok senin. Sen matematikte diyelim çarpım tablosunu öğrenememişsin. Bunun gibi birkaç öğrencide benzer hatalar varsa bu sefer hocasına, fizik hocasına diyor ki senin öğrenciler matematikle ilgili bir hata yapıyor. Sen git matematik hocasıyla bir konuş.
Sorunun köküne iniyor aslında.
Aynen. Yani o zaman fizik hocası matematiğe diyor ki ya benim öğrencilerim benim derste takılmıyor da sen şu çarpım tablosunu öğretemedin.
Bak şu kadar geri bildirim aldım. Yani bu her ders için bu geçerli. Öğrenci diyelim ki soruları çözdü, hızlı bir öğrenci. Ona daha zor sorular geliyor. Biri çözemedi, o zaman ona içerik gönderiyor. Bak şunu yapamadın ama senin şu eksiğin var. Yani bu platformlar dediğim gibi 2016'da dünyada çıkmaya başladı. Gelişmiş üniversitelerde var dünyanın ve o günden bugüne kullanan tek üniversiteyiz Türkiye'de.
Aslında farklı platformlar da var. Böyle öğrenciyi alıp böyle bir bilgi denizinin içine atıyormuş gibi.
Evet. Onlar da işte eğitim platformları, açık kitlesel eğitim platformları. Yani açık kitlesel dense de, açık dense de tabii ücreti var. Ücretsiz olan kısmı da var. Esas ücretli olan kısım önemli. Buraya da dünyanın önde gelen üniversiteleri, ilk 50, ilk yüzde olan üniversitelerinin dersleri var. Derslerin yanında kişisel gelişim videoları da var ama daha daha çok ders kaynakları var orada. Bunlar işte Coursera, edX, Udemy gibi platformlar. edX'e 2 sene önce bir anlaşma imzalamıştık. Şimdi Coursera ile anlaşma imzaladık. LinkedIn var bunun yanında 17 bin tamamen sektörlerin hazırladığı 17 bin kişisel gelişim, öğrencinin profesyonel hayata hazırlayan, sadece öğrenci değil, sizi, beni de ilgilendiren.
Tabii eğitim ömür boyu devam eder.
Evet, yani her alanda, bu 17 bin dediğim her alanda kişiyi işte hazırlayan, yenileyen, güncelleyen, geleceğe hazırlayan platformlar bunlar. Bunlarla da LinkedIn'e de biz 2 sene önce her öğrencimize kullanıcı kodu verdik. Yani bunu yapan tek üniversiteyiz Türkiye'de. Yine edX'e anlaşma yapmış olan tek üniversiteyiz. Şimdi Coursera ile yapan tek üniversiteyiz. Coursera'da Mayıs ayında yeni bir platform ortaya attılar. Tamamen özel şirketlerin, büyük özel şirketlerin adını duyduğumuz, büyük özel şirketlerin şirketler tarafından hazırlanan 3-5 ay, 6 ay süreli sertifika programları var. Şimdi biz bütün bunları yeni imzaladık Coursera ile. Öğrencilerimize sunuyoruz. Öğrencilerimiz tamamen yani güncel hayata, işte mezun olduğu zaman işe girişte kendisine destekleyecek bu mekanizmaları kurduk. Bunun yanında yetkinlikler, yetken programımız var. Erhan hocamızın kurucusu olduğu Erhan Erkut'un. Bunu da derslere entegre ettik. Öğrenciye birinci sınıftan son sınıfa kadar alabiliyor. Öğrenci oradan aldığı dersi kredilendiriyoruz. Demin söylediğim Coursera edX'ten de her öğrenci en az 2 tane ders alması gerekiyor mezun olana kadar. Kredi veriyoruz. Dolayısıyla mezunlarımız tamamen uluslararası, yani bugün Amerika'daki en iyi üniversiteler, eğitim anlamında söylüyorum. Tabii araştırma anlamında söyleyemem. Eğitim anlamında Amerika'daki en iyi üniversiteler hangi eğitim olanaklarına sahipse, öğrencilere ne sunuyorsa benim üniversitede de aynı olanaklar var.
Hiç eksiği yok. Fazlası var. Hiç eksiği yok. Bunu bu kadar rahat söyleyebiliyorum. Ve bunu da kanıtlayan, dünyada bu işin öncüsü olduğumuzu, birçok yeniliklerin öncüsü olduğumuzu kanıtlayan 3 tane kitabımız çıktı. 2016'da İngiltere'de, 2019'da 2 tane kitapta Yeni Üniversite Modeli adı altında gelecek perspektifi çizen bir kitap, 2 tane kitap yayınladık. Toplamda 3 kitap ve dünyada da buna refere edenler oluyor. İşte uluslararası kongrelerde davet alıyoruz birçok arkadaşım gibi. Ben bizzat rektör olarak davet alıyorum. Amerikan Rektörler Kongresi'nde gidiyorum, konuşuyorum. Dünya Rektörler Kongresi Rektörler Birliği'nin yönetim kurulundayım. Orada geçen sene davet ettiler, aldılar beni. Orada çağrılı konuşmacı olarak bunları yapabilmek için işte Amerikalı rektörleri, dünya rektörlerinin ilgisini çekecek işler yapmanız gerekiyor. Yani onların da faydalanabileceği işleri yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Yapmıyorsanız zaten orada konuşamazsınız.
Bu aslında eğitim modeli de dünyada bir öncül, değil mi?
Tabii ki, tabii ki evet. Yani yoksa bir Amerikalı rektör, bir işte dünya çapında bir rektör sizi niye dinlesin ki? Yani dese ki ben desem ki ya ben en iyi öğrencilerim işte yüzde şu kadar dilimden öğrenci alıyorum. Diyecek ki yani ne olacak yani ben dünyanın en iyilerini <laughs> alıyorum diyecek. Ben dünyanın en iyi öğrencilerini alıyorum diyecek. Sen beni ilgilendiren ne yapıyorsun? Yani mezunlarını nasıl hayata hazırlıyorsun? Ben senden örnek alabileceğim bir şey var mı? Onun için buralarda hem üniversitemi hem ülkemi ben 2000 İTÜ'den beri gidiyorum aslında bu kongrelere ve aktif bir katılımcıyım. Aktif demek dediğim gibi orada bildiri sunmak, konuşmak, yaptığını anlatmak. Yani buralarda yer alıyoruz.
Bursluluk oranlarından da bahsedelim mi? Çünkü bildiğim kadarıyla kurumunuz yüksek burslu da bir kurum.
Evet. Evet, yani bizde burssuz bir programımız yok. Son 3-4 yıldır özellikle bu yılda dahil %50'nin altına burs alan öğrencimiz yok. Tabii ki yani bunun amacı işte daha yukarıdan öğrenci almak esas amacı. Ve bursluluk oranımız 6 yıl geçerli. Hiçbir şekilde kesilmiyor. Giriş burslarından bahsediyorum. ÖSYM ile işte puanına göre %100, %50 iki tane kategori var zaten. Bir de tercih burslarımız var. Belli bölümler için ilk üçte tercih etmesi gerekiyor. Web sayfamıza bakarlarsa burs ve orada her şey var.
Detaylı görebiliyorlar.
Burslarımız önemli olan öğrenciler hep onu merak eder. Ya başarısız olursam bursum kesilir mi? Hayır, hiçbir şekilde bursun 6 sene kesilmiyor. Hazırlık okuyorsan 6 yıl, hazırlık doğrudan atlamışsan hazırlığı 5 yıl. Tabii geçen 2 sene pandemi nedeniyle ilave süre de verdik. Yani 1 yıla, 7 yıla da uzattık.
Dolayısıyla yani bizden hiç bu kapsamda öğrenci okulundan atılan öğrencimiz hiç olmadı şimdiye kadar. Mezun oranımız da %85-90 yani ne alıyorsak %80'ini mezun ediyoruz. Yani bu da yüksek bir orandır üniversite olarak da.
Yüksek bir oran. Peki bu istihdamı takip eden bir biriminiz var mı okulda?
Evet. Var, var. Profesyonel gelişim merkezimiz var. Mezunlarımızı hemen ikinci aydan sonra aramaya başlarlar. Son 4 yılda, o rakamı da vereyim isterseniz. Son 4 yıl mezun veriyoruz. Bu sene 5. mezunlarımız. Yani şunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Mezunlarımız neredeyse yarısı mezun olmadan önce işe yerleşiyor. Çünkü çok staj, yani staj zorunluluğu olan bölümlerimiz var. Ama olmasa bile mesela işletmede bir staj yapması gerekiyorsa öğrenci en az 5-6 staj yapıyor. Bu şekilde teşvik ediyoruz öğrencileri. Ne oluyor? O stajlarda hemen iş teklifi alıyor. İşte yurt dışı değişim programları var. EIS'te, ISEC, ISEC'in de ben danışma kurulu üyesiyim Türkiye. Buralara yönlendiriyoruz. Yurt dışına gidiyorlar staj için. Yani hem mesleki staj hem STK anlamında stajlar var dünya çapında. Buralarda üniversitemiz yani son 2 yıldır açıklanmadı pandemi nedeniyle ama ondan önce yani ilk 3'teydik. En çok yurt dışına mesela EIS'te de biliyorum en çok yurt dışına öğrenci gönderen ilk 3, hadi bir tane daha söyleyeyim, ilk 4-5'teyiz. Tüm üniversiteler içinde, devlet vakıfları arasında. Yani buralardan öğrenci tamamen hayata hazır olarak zaten mezun olmadan önce hayata hazırlamış oluyoruz. Son 4 yılın işe girme oranı 3-5 ay içerisinde işe girme oranımız %85 ortalaması. Bu yüksek bir oran. 2 senesinde pandemi olduğunu unutmayalım.
Evet. Peki öğrenci memnuniyetini araştıran böyle ciddi bir kurum var. Orada siz neredesiniz hocam?
Evet, onu 2015'ten beri yapıyorlar arkadaşlar. Geçen sene ilk 5'teydik. 198 devlet ve vakıf arasında. Yani tüm devlet ve vakıf birlikte yayınlanıyor. İlk 5'teydik. İlk son işte ondan önce 8'deydik, 10'daydık. Yani tabii ilk 3-5'te artık zorlanıyorsunuz tabii. Yani yukarıda kalmak da sürekli zor. Ya memnuniyet oranımız bu düzeyde. Yeni bir üniversite için tabii şehir merkezinde olmanın avantajları var. Tabii dezavantajları var. Bazıları geniş kampüs ister. Tabii biz bunları kurulurken bu tartışmaları yaptık. Dezavantajı nedir? İşte geniş bir kampüsün yok şehir içinde. Yani Maslak'ta İstanbul'un merkezi, finans ticaret merkezi, sanat merkezi.
Bayağı İstanbul'un kalbi diyebiliriz aslında.
Evet, kalbi şu anda Maslak yani.
İş kalbi hatta yani iş olarak.
Evet, aynen İstanbul'un yarısı orada desek bu anlamda hiç abartmamış oluruz.
Evet, kesin.
Böyle bir yerde tabii ki böyle geniş bir kampüsün olmuyor. Ama İstanbul zaten kendisi kampüs öğrenci için. İşte avantajı bu.
Tabii.
Öğrenci yanda restoranda, Unique'deyiz biz. Restoranda yemek yemeye gidince bir kafede işte bir yerde çay kahve içerken yanına bir bakıyor bilmem ne holdingin CEO'su.
Bir başka masaya bakıyor, bir başka holdingin CFO'su.
Tabii alternatifi çok bir şehir.
İşte tabii yani bir iş adamı, iş insanı, iş kadını bunları görüyor etrafında. Mesela staj yapacak. Dönem içi stajları da kabul ediyoruz. Mesela staj yapacak, haftada 3 gün dersi var. 2 gün git staj yap hemen yanında. Ya da yarım gün git stajını yap, öğleden sonra dersine gel.
Hocam sizden öğrenciler hani neden sizin kurumunuzu tercih etmeli? Şöyle bir toparlayarak rica edeceğim.
Evet. Evet aslında yani anlatmaya çalıştım. Yani yenilikçi bir üniversiteyiz. Yani şundan emin olsunlar. Mezun olduklarında dünyanın herhangi bir noktasında çok rahat bir şekilde, yani eğitim fakültesinden bize eğitimden mezun olup İngiltere'de hocalık yapan var. Yani İngilizce öğretmeni olarak yurt dışında İngilizce öğretmenliği yapıyor. Düşün. İşte Kanada'da, Amerika'da, işte Japonya'da, Avrupa'nın birçok noktasında bundan emin olsunlar. Dünya çapında bir mezun veriyoruz. Araştırsınlar. Bizde yönetim ekibi kurulduğumuzdan beri hiç değişmedi. Rektör değişmedi, rektör yardımcıları aynı, dekanlar aynı. Yani bir kurumda süreklilik çok önemli.
Kesinlikle.
Yani işin tepesindeki insanlar o kurumun vizyonunu ortaya koyarlar. Vizyon da yani 5-10 senelik vizyon ortaya koyuyorsun en fazla. Yani çünkü sürekli bir değişim var. Öyle benim vizyonum ömür boyu budur diyemezsiniz yani. Ben işte en fazla 5 senelik bir vizyon koyabilirim. 10 sene bilemiyorum. Dünya nereye gideceğini bilmiyorum. Ben 10 sene sonra 10 senelik, 20 senelik bir vizyon koyuyorum demek doğru bir şey değil. Yani onun için 5 sene diyelim iyi bir, o da iyimser bir şey. Şunu da söylüyoruz yani mezun olunca öğrendiklerinin yarısı yok olacak, yenisi gelecek diyoruz. Gelecek 5-10 senede mesleklerin yarısı yok olacak. Böyle bir gelecekte ben 50-100 senelik vizyon ortaya koyuyorum demek yani uçuyorsun demektir. İlgisiz bir şey söylüyorsun demektir. Onun için bu tür şeyler insanların itibar etmemesi gerekiyor. Her alan için geçerli bu tabii. Sadece eğitim değil. İşte İngilizce eğitim veriyoruz. %100 İngilizce eğitim var. Hukukta %30. %30 İngilizce eğitim veren hukukta çok az üniversite var. 9-10 tane üniversite olması lazım. Bu önemli. Yani büyük şirketlerde çalışabilmenin, uluslararası büyük şirket dediğimiz artık hepsi uluslararası şirketler. Yani Türk şirketleri de uluslararası, yabancılar da. İngilizce bilmeyeni buralar işe almıyor. Yani İngilizce bilmiyorsan gelecekte yoksun demektir.
Tabii.
Yani lider, önder olamazsın hiçbir alanda. Onun için bunlara dikkat etsinler. Öğrenci merkezli mi? Öğrenciye neler sunuyor? Üniversite, vakıf üniversitesi tabii bir ücret alıyor ama karşılığında ne veriyor? Yani sadece geniş bir kampüs, yüzme havuzu şu bunu mu veriyor yoksa benim kişisel gelişimim için neler yapıyor?
Ne imkanlar sunuyor? Dünyanın önde gelen üniversitelerinin imkanları nedir? Araştırsınlar. Baksınlar Harvard, MIT öğrencilere neler sunuyor? Peki bunun karşılığını ben burada ne kadarını, peki aynı olanak alamayabilirim ama ne kadarını alabileceğim? Bunları araştırsınlar.
Artık sonuna geldik süremizin. Kıymetli bilgilerinizi paylaştınız. Tekrardan ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Tercih Zamanı burada sona eriyor. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.